Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle yine karşınızdayım. Tam da yaz aylarına özgü, yaz aylarında çok sevilip yapılan zeytinyağlı biber dolma yapacağım ama Ege usulü yapacağım. İstanbul usulü dolmalık fıstıklı, bol yeni baharlı bir dolma değil. Ege usulü bol domatesli, içi kıpkırmızı olan çok lezzetli bir dolma olacak. Bunun için dolmalık biberlerim var. Dolmalık biberlerimi ayıklıyorum. Temizleyerek başlıyorum. Ben 12 adet orta boy, çok büyük olmayan, çok küçük olmayan biberlerle yapacağım. Şimdi size önce, daha önce hiç yapmamışlar için göstermek istiyorum. Bir adet dolmalık biberi alıyoruz ve bu köklerinden itibaren bastırıp kökünü çıkarıp içini temizliyoruz. Bir temizleme şekli bu. Bir de bazen ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu kenarlarından böyle biraz hafiften kesiyorum. Ağzı çok büyük olsun istiyorsam eğer ve bu şekilde çıkartıyorum. Bu şekilde temizliyorum. İki şekilde de yapabilirsiniz. Ağzı dar olsun, kenarları da ziyan olmasın diyorsanız eğer bastırarak bu köklerini bu şekilde çıkartıp alacaksınız arkadaşlar ve içini temizleyeceksiniz. Bunun böyle gördüğünüz gibi ağzı daha dar oluyor, diğerinin açık oluyor. Biberlerimizi yıkayıp ayıkladıktan sonra 12 adet dolma bibere 3 adet soğan koyuyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı dolmaya çok soğan gider. Bütün lezzetini soğan verir. Soğanın suyuyla ve lezzetiyle pirinç aslında haşlanır. İstanbul usulü de yapıyor olsanız, İzmir usulü, Ege usulü de yapıyor olsanız soğanı bol koyun arkadaşlar. Hatta diyebilirim ki İstanbul, eski İstanbul Ermeni usulü yaptığımız zeytinyağlı dolmalara 12 adede belki de 5-6 adet kuru soğan koymak gerekiyor. Soğanlarımızı da mümkün olduğu kadar minik minik ufaltıyoruz arkadaşlar.
Soğanlarımızı minik minik doğradıktan sonra şimdi bir avuç dereotu, bir avuç da maydanozu güzelce yıkadık. Bunları da minik minik doğruyoruz. Bunlar olmazsa olmaz Ege usulü zeytinyağlı dolma. Evet, yeşilliklerimizi de doğradık. Soğanlarımın üzerine aldım. Şimdi 1,5 su bardağı yıkadığım, güzelce yıkadığım, beklettiğim ve kuruttuğum pirincimi alıyorum. 1 çay bardağı zeytinyağım var. Sızma zeytinyağı. Hiç bu zeytinyağı size fazla gelmesin. Tam tamına gelecek. Zeytinyağı bütün lezzeti verecek. Zeytinyağı çok da şifalıdır. Hemen bir 3 çay kaşığı kadar şeker koyuyorum. Dolu dolu 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı nane. Keyfinize göre bunu arttırabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Biraz da karabiber koyacağım. Çay kaşığımın ucuyla da karabiberimi koydum. Yeni bahar konmuyor fazla Ege'de. Arzu edenler koyabilirler. Çok değil, sadece yarım yemek kaşığı kadar domates salçam var. Yarım çay kaşığı kadar da biber salçası. Bunun piri biber salçası zaten. Şöyle 2 adet domatesimi rondodan geçirdim. Domatesimin rendelenmiş gibi suyu. Güzelce şimdi hepsini karıştırıyorum. Nefis bir harç oluşacak arkadaşlar. Şimdiden mis gibi koktu ama tabii tuzunu unuttum. <laughs> En önemli şey, hemen onu ilave etmek istiyorum. Tuz sizin zevkinize bağlı. Ben 2 çay kaşığına yakın tuz koyuyorum. Çünkü bayağı bir malzeme var. Tuzlu sevenler daha çok koyabilir ya da hiç tuz yemeyenler de daha az koyabilirler. Güzelce karıştırıyoruz harcımızı. Şimdi geldi sıra en kolay bölümüne arkadaşlar. Güzelce karıştırdım. Bir de bir kahve fincanı kadar su ilavesi yaptım. Hiç pişirmiyoruz. Çiğ olarak koyuyoruz arkadaşlar pirinci. Ege usulünün farkı bu. Diğerinde biliyorsunuz kavuruyoruz soğanları, pirinçleri. Bir miktar çok az su koyup pişirip ondan sonra dolmalarımızı dolduruyoruz. Şimdi dolmaların içini dolduruyorum. Çok fazla doldurmamaya özen gösterin. Pirinç olduğu için pişince kabaracak ve daha çok yer kaplayacak. Doldurduğum dolmalarımı da güzelce tencereme diziyorum.
Biberlerinizin miktarına göre bir tencere seçin. Eğer ki kuşhane tarzı geniş ama daha sığ bir tencereniz varsa tercihen onu tercih etmenizi öneririm. Allah'ım nasıl güzel oluyor. İnanın buz gibi böyle dolaptan çıktıktan sonra sıcak yaz akşamlarında nefis bir eşlikçi, tamamlayıcı bir yemek oluyor. Harika da bir meze oluyor aynı zamanda. Şimdi ben bütün dolmalarımı doldurayım, devam edeyim, siz sıkılmayın. Harcımı o kadar dengi dengine hazırlamışım ki arkadaşlar, sadece bir dolmalık kadar arttı. Onun için de şöyle benim bir kapya biberim vardı evde. Hemen onu da dolduruyorum. Kapya biber de olsun zeytinyağlı. Şimdi biberlerimi ocağa aldım. Şöyle hemen tencereme bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Dışı için sakın çekinmeyin bundan. Ve biberlerimin yarısına gelecek kadar su koyuyorum. Pirinçler bu suyun buharıyla çünkü pişecekler. Kapatıyorum kapağımı, fokur fokur kaynayacak. Kaynadıktan sonra fırınım 220 derecede ısınmış olacak. Isınmış fırınıma vereceğim. Güzelce biberlerim de şöyle dışları yanacak. Güzelce bir kıvam alacak. Dolmamız pişmiş olacak. Evet arkadaşlar, dolmalarım fırından çıktılar. 15 dakikada ocakta kaynattım. 45 dakikada 200 derece fırında gayet güzel, istediğim gibi lokum gibi piştiler. Şimdi bir sıcaklığı gitsin, hafif bir ılısın, iç dokusunu gösterip size sunum yapacağım. Evet arkadaşlar, harika Ege usulü dolmam hazır. Sizlere tavsiyem birkaç saat dolmanızı soğutup hatta dolapta bekletip bir gün sonra yemek. O zaman çok çok daha lezzetli oluyor. Ama ben bekleyemem, çok seviyorum, hemen yemem lazım diyorsanız da bir şey diyemem. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel oldu. Her yeri gayet lokum gibi pişti ve istediğim gibi yanıklar oluştu. Bu yanıklar önemli olması gerekiyor. Ve gerçekten domates ve biber salçasıyla renklendirilmiş bir dolmadır Ege usulü dolması. O yüzden bunu size göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, iç dokusu çok güzel pişmiş. Tane tane pirinçleri gayet istediğim gibi gayet hoş bir şekilde pişmişler. Şimdi sizin için tadına bakmak istiyorum bir lokma. Tabii aslında bu dinlendiğinde çok daha güzel oluyor.
Muhteşem olmuş arkadaşlar. Bal tadında, şeker gibi. Ben çok seviyorum. Bir oturuşta 6-7 tane yiyebiliyorum. O kadar sevdiğim bir şey. Çünkü çocukluğumda rahmetli anneciğimin o güzel ellerinden yapan bu dolmayla büyüdüm ben. Umarım siz de bu tarifimi evinizde denersiniz. Afiyetle yersiniz. Bir de bu şekilde deneyin. Arzu edenler eski İstanbul usulü o dolma fıstıklı, yeni baharlı, kahverengi, kavrulmuş içli dolmayı isteyenler de dolma tarifleri ve zeytinyağlı yemek tarifleri oynatma listemde o da mevcut. Onu da izlerseniz sevinirim. Bu da bu tam yaz aylarına uygun yaz domatesleri çıkmışken serin serin güzel yiyebileceğiniz bir tat. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz, sevgiyle kalıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.